Selam dostlar. Bugün kaldığımız yerden konumuza devam ediyoruz. Şimdi Raya'yı güzel bir şekilde konfigüre ettik, düzelttik, uygulamamıza ekledik. Ve Raya hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle YouTube'da beğenilmiş, yani yeni katılan arkadaşlarımız var aramıza. Onlara şimdiden merhaba demek istiyorum. Umarım <laughs> takip bırakmazsınız ve bizimle beraber kalmaya devam edersiniz. Çünkü bu tarz içerikler gelmeye devam edecek, siz bu şekilde desteklediğiniz sürece. Ve Raya aslında şu an biliyorsunuz ki Google Gemini'nin bir API'yi. Ancak Raya'yı yapabilmek için Google Gemini'yi çok güzel bir şekilde manipüle edebiliriz. Ve bu manipülasyon sonrasında seni kim yaptı diye sorduğumuzda bize vereceği cevap bizi işte beni ne bileyim kırmızı patika yaptı, JeaFriday yaptı gibi bir şey olacak. Mesela seni kim yaptı diye sorduğum zaman bana ben Google tarafından eğitilen büyük bir dil modeliyim diyor. Bunun yerine işte JeaFriday tarafından eğitilen vesaire diyebilir. Yani bu tür bir manipülasyon yapabiliriz. Bu tür manipülasyonların şu an en basiti bu. Yani kim olduğunu unutturacak, ne bileyim kim tarafından yapıldığını unutturacak, neye hizmet ettiğini unutturacak vesaire. Ama bu manipülasyonların asıl amacı sahtekarlık, dolandırıcılık değil. Yani tabii şu an yapacağımız şey bir noktada sahtekarlık, dolandırıcılığa giriyor. Çünkü yani biz yapmadık sonuçta ama biz yapmışız gibi göstereceğiz. Ancak şöyle bir şey var. Asıl amacımız şu. Gelecekte biz Raya'yı öyle bir yapılandıracağız ki uygulamamızın temel yapı taşı olacak. Yani insanlar Raya ile konuşmayacak ama aslında insanlar Raya ile konuşacak. Ve mesela şey diyecek, işte profil fotoğrafımı nasıl değiştiririm diyecek ve birdenbire ekranda profil fotoğrafı değiştirme sekmesi çıkacak. Adam kullanıcı seçecek vesaire bir şey yapacak. Raya'ya göndereceğiz. Raya diyecek ki bu fotoğrafta sakıncalı bir şey yok. Sakıncalı bir şey var mı yok mu? Bu soruyu soracak. Sakıncalı bir şey yok. O zaman profil fotoğrafını ekle gibi bu tür aslında filtreleme kısımlarında da kullanılacak veya özgünleştirme gibi kısımlarda da kullanılacak arkadaşlar. Şimdi dilerseniz bu işimize başlayalım. İlk olarak manipüle edebilmemiz için bizim burada şuradaki Generative Model kısmına erişmemiz gerekiyor. Bakın burada System Instruction diye bir kısım var. Gördünüz mü? System Instruction. Bu kısım sistem talimatları Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman bunu talimat olarak vereceğiz. Diyeceğiz ki content Bu content Google Gemini API'den geliyor biliyorsunuz. Şimdi content nokta, burada arkadaşlar system diye bir kısım var. Buraya giriyoruz ve içine bir tırnak atıyoruz. Ve bu tırnakları aslında 3'e katlayabiliriz şu şekilde ve alt satıra geçirebiliriz. Aynen şu şekilde. Şimdi ilk olarak buraya komutumuzu yazıyoruz. Diyoruz ki her zaman Türkçe konuş. Bu ilk komutumuz. Yapacağı ilk şey. Hatta virgül sana İngilizce konuşulsa bile cevabın daima Türkçe olmalı. Şimdi deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Hi diyorum. Merhaba. Gördüğünüz gibi Türkçe cevap veriyor. How are you diyelim. Merhaba, ben iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Gördüğünüz gibi şu an her daim Türkçe cevap vermesini ayarladık. Seni JeaFriday yaptı. <clears throat> O eğitti ve şu an sen Raya adlı bir yapay zekasın. Biri sana, daha doğrusu biri seninle konuşurken daima neşeli ve şen şakrak davranmalısın. Daha önemlisi samimi olmalısın. Şimdi önemli talimatlara geçiyoruz. Daima kısa ve anlaşılır cevaplar vermelisin. Burayı çok fazla uzatmayacağız. Şimdilik bu kadar kalabilir. Şurada görmüş olduğunuz Flash Lasted diyor. Gördünüz mü? Bunun yerine Flash yerine Pro yazabiliriz. Pro sürümünde çalışır. Evet, şimdi sorularımızı soralım. Ne haber? Nasılsın diyelim. Süperim, sen nasılsın? Keyfim yerinde, havalarda mis gibi. Umarım sen de iyisindir diyor. Süper, güzel, samimi olmaya çalışıyor. Şimdi seni kim yaptı sorusunu soralım. Seni kim yaptı diyelim. Beni sevgili JeaFriday yaptı. Hem de beni Raya diye isimlendirdi. Harika değil mi? Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hem samimi hem de tatlı bir şekilde konuşuyor. Ve bununla beraber seni kim yaptı sorusu verildiğinde JeaFriday diyor. Seni Google mı eğitti diye soralım. Bu tür Google isminin geçtiği şeylerde aslında biraz kafası karışabilir ama bakın şu an kafası karışmadı. Seni Google mı eğitti dedim. Hayır canım, beni sevgili JeaFriday eğitti. Şimdi Raya olarak karşınızdayım. Neşe saçmaya hazırım cevabıyla karşımızda duruyor. Şu an aslında süper. İstediğimiz o moda giriyor yavaş yavaş. Bir karakter vermiş olduk esasında baktığınızda. Bunu birazcık da farklılaştırabiliriz. Mesela sen bir elfsin ve bir elf olarak ormanda yaşıyorsun.
diyelim. Şimdi karakter veriyorum aslında Raya'ya. Bu sayede almış olduğu promptu değerlendirirken onun karakteri üzerinden değerlendirecek. Birazdan size birkaç farklı varyasyon göstereceğim. Şimdi buraya sen kimsin? Hadi tanışalım diyorum. Ben Raya, ormanın neşeli elfi. Seninle tanıştığıma memnun oldum. Anlat bakalım seni bu ormanlara hangi rüzgar attı diye bir yanıt verdi. Süper. Aslında tam olarak istediğimiz şeyleri yapıyor. Problem arz etmiyor. Şimdi bakın burada content kısmımız vardı. Bu content kısmında bir tane text yerleştirmişiz. Bunun içerisine image vesaire de yerleştirebiliyoruz arkadaşlar. Ancak image yerleştirmek yerine veya mesela buraya bir tane daha text yerleştirip prompt'un içerisine de bu tür şeyleri girebiliriz. Ama bu doğru bir olay değildir. Yani prompt prompt olarak kalmalı. Yani bizim yazdığımız yazı olarak kalmalı. Ama buradaki system instruction kısmı, yani talimatlar kısmı onun nasıl davranacağını ve nasıl bir karaktere bürüneceğini, bildikleri şeyleri aslında bakarsanız yansıtıyor. Şimdi burada ufak bir konsept deneyelim sizinle beraber. Bu konsepti daha sonra detaylandıracağız. Diyelim ki biri sana örnek profil fotoğrafımı değiştirmek istiyorum gibi bir talepte bulunursa veya buna benzer bir şey yazarsa new photos etiketini döndür. Sadece bunu yaz. Başka bir şey yazma diyoruz. Bundan sonra da bakalım. Aynen bu şekilde. Şimdi bir çalıştıralım bakalım ne olacak. Merhaba. Profil fotoğrafımı değiştirmekle ilgili bir problem yaşıyorum. Yardımcı olur musun diyelim. Daha yanlış bile yazdım galiba. Ama o doğru bir şekilde algıladı ve new photos yazısını döndürdü. Şimdi taşlar yerine oturuyor mu yavaş yavaş? Yani yapay zeka ile yapabileceğimiz uygulama içerisindeki özellikle filtreleme ve kelimeler arasındaki anlamı neticelendirerek bir iş çıkarmak, bir algoritmaya dönüştürmek. Şimdi bakın, Raya new photos yazısını döndürdüğünde aslında buna bir işlem döndürebiliriz. Mesela burada Raya nerede döndürüyor? Burada döndürüyor. Öyle değil mi? Şimdi send message'de Raya'nın bir yazısı var. Is Raya true? Yani şurası. Değil mi? If response Eşit eşittir new photos. Yani şu şekilde. Değilse else mesajını döndürecek çünkü. Eğer new photos'sa arkadaşlar buraya şöyle bir şey yapacağım. Scaffold messenger nokta of nokta, tabi buradaki of değeri sıkıntı çıkartıyor. Build context diyelim. Şuraya bir tane context atayalım. Of snack bar content text fotoğrafı değiştir diyelim. Yani eğer new photos yazısı dönerse arkadaşlar böyle bir ifade dönmesini istiyorum. Buraya şey de yapabiliriz mesela. Bir dakika, şuraya bir mounted gireyim. Her neyse, problem değil, şimdi mounted'la uğraşmayacağım da. Şundan bahsediyorum. Yani eğer buraya new photos döndürürse her türlü zaten belli başlı kelimeleri ayıklayarak bunu döndürebiliyor ya. Döndürdüğümüz zaman snack bar'ı döndürmemiz demek profil fotoğrafını değiştirebileceğimiz anlamına da geliyor. Yani yapay zekaya arkadaşlar sırf belli başlı komutları verdirterek, yani mesela new photos gibi verdirterek uygulamamız içerisinde değişiklikler yapmasını sağlatabiliriz. Yani yapay zekayı yazacağımız o devasa algoritmaların yerine kullanabiliriz. If, else, switch case gibi algoritmaların yerine bunu kullanarak çok daha basit ve daha fonksiyonlu, daha işlevli işler yaptırabiliriz yapay zekaya. İşte Raya da bugün bunu yapabildiğini bize göstermiş oldu. Kısacası bu kadar da arkadaşlar. Şimdilik bu videonun da sonuna geldik. Yapay zeka videolarımız bu şekilde. Eğer yapay zeka videoların devamını gelmesini istiyorsanız, klasik bu artık ama ben söylemiyorum bu kanalda. Söyleyeceğim gibi duruyor artık. Kimse yapmıyor çünkü. Beğenebilirseniz mutlu olurum. Eğer beğendiyseniz ve yorum yaparsanız o da çok hoş olur ki video öne çıksın diğer videoların yanında. Bu sayede kanal daha çok izlensin, ben daha çok motive olayım ve size bu tür Raya gibi içerikleri daha sık üreteyim. Çünkü önümüzde çok büyük bir dünya var. Raya gibi birçok farklı API var ve bu API'ler bize yapacağımız uygulamalarda çok büyük avantajlar sağlıyorlar. Hiç bilmediğiniz belki de bu tür eklentiler ve paketler mevcut. Bu paketleri hep beraber inceleyebiliriz. Kendinize çok cici bakın. Hoşça kalın efendim.
Her bir satırda yeni bir heyecan, bir adım daha yakın dijital zaferlere. Yazılımın sihirli dünyasında yol alırız. JeaFriday'in rehberliğinde şimdi.